Merhaba arkadaşlar, Hunting Games Minecraft'ların yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün aslında kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Yeni bir dünya yaratıyoruz. Yeni dünya yaratacağız çünkü diğer modu ben yanlışlıkla başka bir mod diye silmişim. Hayatta kalma moduyla aynı. Zorluk seviyesi daha yüksek. Tek canlı zorlaştırılmış mod. Yaratıcı. Sınırsız kaynakları özgürce uçma ve blokları anında kırma. Oyun modu. Hayatta kalma. Fazla dünya seçeneği. Dur bakayım abi. Hilelere izin ver. Hayır. Yapıları oluştur. Açık. Evet. Dünya tipi varsayılan dünya. Biyomlar evet. Bonus sandık. Bonus sandık ne abi? Yok. Tamam. Yeni dünya yarat. Arkadaşlar bundan sonra Yuter dünyasında oynayacağız. Yuter dünyasında yeni bir başlangıç yapacağız. Aboneler çoğaldı bu arada. Sizlere çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olan herkes için. <coughs> Pardon. Bu zemini inşa ediniz arkadaşlar şeyle alakalı. Bu hep çok bekletiyor beni diyorsanız ya da ben de öyle diyorum tabi. Şeyden kaynaklı arkadaşlar o denizin altındaki bölmelerde, yani deniz altındaki o gemidir artık. Yok, gemi denizin altında değil ama. O nasıl desem? Hayatta kalma modu bu. Oyunu yeni açtığım için biraz donma kasma yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi Enderman gelirse sıçtık ha. Uzun zamandır hayatta kalma oynamıyorum ben. Vallahi billahi uzun zamandır hayatta kalma oynamıyorum. Ananı. Lan kaktüsmüş. Ben de canım niye gidiyor diyorum ya. Abi. Bir şunları toplayıp ev yapayım buraya. Evi yaptıktan sonra bir kurban falan mı kessek, ne yapsak? Ya yok, kurban bayramı geçti. Ama şey kesmeyi çok seviyorum ya. O hani adı nedir? Koyun. Koyun kesip yatak yapacağım ya. Koyun kesip yatak yapalım. Crafting table'da. Oradan devam edelim. Yani 60 tane falan bundan toplamam gerek benim ya. 60 tane toplayıp bayağı iyi şeyler yapabiliriz. Evet.
Oyun şey yönden kötü ya. Mesela oyunun fail'larından bir tanesini göstereceğim. Bakın şimdi. Oo, bu kayganmış. Tamam. Oyunun fail'larını birazdan göstereceğim sizlere arkadaşlar. Yarın bak kalırsa tabii. Bu kaygan. Buz bu. Buz olmasa bu şey yapar da. Şöyle arkadaşlar bir göstereyim oyunun fail'larından bir tanesini. Şöyle şunları bir kırayım ben. İşte oyunun fail'ı geliyor. Oyunun fail'ı. Blok kendi kendine havada duruyor. Gördüğünüz gibi ben onun peşinde değilim. Şunları kırıyorduk biz. Şöyle şunları kırdıktan sonra tamamdır. Lan uçamıyorduk değil mi lan? Öncelikle koyun bulmam gerek benim ya. Bu ağaç şey miydi? Yok. Bu ağaç şey değildi. Bakayım crafting. Yok bunlardan şey olmuyor. Yok bunlardan şey olmuyor. Oha lan alamadım. Meşe odunu, meşe. Meşe odunu yok mu lan? Meşe odunu yok mu? Abi inanılmaz ya. Aha meşe odunu buldum. Vallahi buldum. Altındaki meşe değil yalnız. Bir tane meşe ve pardon. 3 tane meşeyle 3 tane koyun yününe ihtiyacım var. Meşe odunu muydu ya? Şimdi bir de koyun mu bulacağız? Koyun, koyun. Koyunların nerede olduğunu biliyor musunuz? Koyun. Koyunlar neredesiniz? Koyunlar neredesiniz?
Ev yapmadan nasıl yatak yapacağız ki biz? Önce bir ev yapalım değil mi arkadaşlar? Buralarda hiç ev yapılmaz ki. İleri gidelim, oraya ev yapalım. Bu bölümde evin yerini bulmayı yaptık daha doğrusu. Aha koyun buldum vallaha. Koyun yününü falan kestikten sonra arkadaşlar kaçma vallahi seni bulmuşum. Bir daha bırakamam. Of gel lan buraya, gel gel gel, seni öldüreceğim gel. Gel bili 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 bili. Gel bili bili, önümdeki şeye vuramıyorum yalnız. Abicim nereye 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 abi yani. Neden kaçıyorsun oradan? Aha vurdum, öldün zaten. Ya bir taneni daha öldüreyim ben. Yünler fark etmiyordu değil mi ya? Yatak yapımında. Siyah yün falan olsa fark etmiyordu. Annenin adı ne? Ya kardeşim gelsene sen, yarım saattir öl lan artık, bir yenildim artık da bırak, galibiyeti kaybettin işte, bırak. Mağlup oldun lan oğlum, ağzına bal damlatayım. Hah öldün adamsın be. Gel de seni öldürelim, gel gel gel. Gel abi gel abi. Hayatımda ilk defa bu kadar, Allah'ım. Oğlum önceki öldürdüğüm sizden daha akıllıydı lan. Mağlup oldum da hemen önüme gelip beni kesiyorlardı. Lan kurban bayramı yapıyorum oğlum ben. Gel. Ha adamsın. Şimdi yatak mı? Yatağı burada yapmıyorduk herhalde lan biz. Senin gibi işim ya. Bir tane halı. Şu olmuyor. Dur bakayım. Ne halı çıkıyor. İyi tamam, halıyı alalım. Eve halı lazım olur. Sonra ya şimdiden toplayayım ben ya. Şimdiden öldüreyim hepsini ben. Ağzına bal damlatayım lan. Gel. Ağzına bal damlattım. Oğlu. Gel, dişi misin sen nesin gel. Lan oğlum bir vuramadım ha. Gel lan gel gel. Gel kaçma gel gel gel. Öldüreceğim seni gel. Domuz abiler de gelmiş. Aha inek. Ha inek. İnekten bir şey yapılıyor muydu? Bir kere vurayım lan, içimde kaldı. Tamam bu bana yeter ya. Şunlardan kessek mi? Yok, 9 dakika olmuş. Arkadaşlar şuraya gittikten sonra videoyu bitirelim.
Şöyle şuraya gidelim. Orası ev mekanımızı bulalım. Sonra videoyu bitireceğim zaten. Ev mekanımız neresi olsun? 19 dakika olmuş. Şuraya yapacağız arkadaşlar evi. Buradan devam ederiz artık. Arkadaşlar, Rotin Games'e abone olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Başka videolarda görüşmek üzere.